Hop. Ah. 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 Adam bak. Ah. Ah. Ah yapıyor adam bak.
Şimdi umudum atın.
Ne yapıyorsun oğlum sen ya?
Oh yeah.
Ama sikimize kurun var mı?
Ne yapayım, başka yol bırakmadın.
Başka yol mu bırakmadım?
Merhaba.
Kalk, istersen yeniden başlayabiliriz. He?
Herhalde yani. Bırak lan beni.
Tamam hadi.
Yeni güreşe başlıyoruz, evet.
Adam hiç durmadan.
Bir tarafta Cihan Pehlivanı Uğur Paşa. Öbür tarafta Tosun Paşa.
Oğlum. Ne diyorsun oğlum sen?
Ah.
Tosun Paşa. Evet, bir tecavüz vakasını daha kameralar çektik. İlk defa farklı bir şey oldu. İnşaatçıya tecavüz ediyorlar. İnşaatçı onu yatırıp tecavüz edecek mi?
Ha bak.
İnşaatçı tecavüz ediyor bu sefer. Evet, bu kameralara yansımış ilk örnek.
Ne yapıyorsun sen? Oha lan, ulan kafam gitti. Yere değerse valla yıkarım seni.
Oğlum dur lan, adamı yere atma.
Ben onun kafasına atmayacaktım ki. Ters döndürecektim. Ha. Daha kalkamazsın.
Ayağım nerede onu bile bilmiyorum.
He?